Sizinle Brawl Stars'taki karakterlerimizi çekeceğiz. Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Şimdi bu güncellemeyi birlikte göreceğiz. Evet, açılmasına göğe yükselen melekler diye bir şeyler var. İşte bunlar benim şeylerim. Arkadaşlarım bunlar. Şu savaşçı benim kuzenim. kırk dokuz karakter kendisi. Ben basketbola gidiyorum. Bu da benim basketbol arkadaşım. Evet, bugün ben on bir bin dokuz yüz kupayım. altı, altı yüz seksen iki kupayım. elli tane karakterim var. Karakterlerim işte bunlar. Dynamite'ım var. Efsanevi karakterlerim falan var. Kar dolusu daha falan yeni açtım. Oyuna yeni karakter geldi. Ali. Geleli bir hafta falan oldu. Açmayı açacağım. Bu benim kulübüm. Sonra Rus Bonnie bende yok olmadığı için ben onu ben şuradan ücretsiz hiper şarj veriyordu, aldım yaparak. Göğe yükselen melekler etkinliği geliyor yakında. Bu on altı kupa veren, yani çok oynamıyorum. Aşamam gümüş üç ama eski aşamam altın iki de böyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.